Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. yirmi kalibre tüfeklerle ilgili bunların dolumları, dolum makineleri, yapılan çalışmalar, neticeleri, ülkemizdeki belki de en kapsamlı beş altı senelik yirmi kalibre kullanıcısı olarak yaptığımız dolumlar, özel yapım tüfekler, bunların amaçları, makinelere yaptığımız modifiyeler, yaptığımız dolular ve ölçüleri. Malum internetin içerisi yalan yanlış eksik bilgilerle dolu. Daha birkaç hafta veya ay önceye kadar abi abi onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım diyenler beş on kişi dinleyici bulursa bir grup kurmaya çalışıp ne bileyim YouTube'a e, videolar atıp eksik yalan yanlış bilgilerle dolduruyorlar ve bu arkadaşlarımız çeşitli şekilde mağdur olduktan sonra bir şekilde yine bana ulaşıyorlar. Şöyle aramıza yeni katılan bir arkadaşımızın, Tandoğan Bey'in bin iki yüzlük B M W motosikletle yapmış olduğu binlerce kilometre yol, beş altı aylık özel yapım Kral Arms'ın Signature dört serisi, yurt dışı için özel üretilen serisinin çift namlu ve yine, e, özel olarak yapılmış bir sürü istekleriyle birlikte neticeleri, bu tüfeği biraz tanıyacağız. Bununla yapılan doluları tanıyacağız. İç piyasaya pek verilmeyen bir modeldir. Bunu hatır gönül ve özel üretimle fabrikadan alabiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş bunun atış testlerine bir geçelim. Beş buçuk aylık uğraşın sonunda çift namlusuyla özel yapım Signature dört. Değişik dolularla S dört dahil grupman denemesi su üzerinde. Her yoğurdun bir yiğidi, her yiğidin bir yoğurt yiyişi varmış. Biz teneke dönmüyoruz. Atışlarımızı genelde su üzerinde, durgun suda grupmanı daha net görüyoruz.
Atıyorum ustam.
Tamam, bakalım.
Suyun üstünde gezinen o beyaz yeşil renkli bir şey var, oraya doğru.
Evet, anladım. Orayı almaya çalışıyorum. Duman etti. Orada hiçbir canlının kalkması mümkün değil. yirmi kalibre.
yirmi bir gram saçma sıfır seksen beş D yirmi ile attım şu an.
Tamam, grupmanları unutmayın. Perişan etti vallahi.
Şimdi bir sıfır beş D yirmi, yirmi altı gram sizin özel yirmi kalibre dolunuzu atıyorum.
Aynı ölçü.
Yine aynı yere
Evet. Oradan hiçbir mahlukatın kalkması mümkün değil. Asker gözüyle orası kaç metre var Tandoğan Bey?
yetmiş seksene rahat var.
Rahat var. Evet.
Barutumuz da çok yedik.
Yani daha ne yapsın? yirmi bir gramla, yirmi beş gramla bu netice. Az evvel S dörtleri de attık çok daha uzak mesafeden. Bunları ince ince videoya alıp çoğunuzun görmeyeceği ya da işte orası o mesafe değil falan didişmesi yapacağı şeylerle uğraşmak istemiyorum.
Ustam bir de sen
Onun için ben attım daha fazla yetmiş.
yetmiş bir namluyla. Yine aynı, gerçi siz attınız hani yetmiş birde de.
Ben kullandım zaten yetmiş bir, bir de uzatmaları kullanıyorum. Uzatma farkını görecekseniz şöyle uzatma farkını görecekseniz onu görelim.
He, uzatmayı doğru söylüyorsun.
Durdurayım bir videoyu. Evet, çekimi devam ediyoruz. Aşağı yukarı seksen beş doksan metre karşı kıyıya yetmiş bir namlu uzatma şoklar ile yirmi kalibre.
Evet, atıyor.
Muazzam ötesi, oradan hiçbir canlıyı bırakmaz.
Yani on numara saçmayla oraya gidiyorsa bu üç dört numara saçmayla
on numara saçmayı oraya atmak için değil, orada tesir etmez de, yani bunu oraya atacağınız saçma altı numarayı düşmemesi lazım.
hı. Toprakla suyun birleştiği yer var ya ustam.
Evet.
Onun yarım metre berisine at.
Tamam. Almaya çalışıyorum. Güneşten de pek seçemiyorum.
O otun otla şeyin arasında, toprağın arasında.
Tamam. Evet, uzatma şoklarının orası rahatlıkla doksan metre var.
Hı.
Buraya herhangi bir dere çay değil çünkü çekilmiş halde olsa suya kadar mesafemiz neresinden baksan sekiz on metreden fazla.
Harika ya.
Evet. Yani dolular, ölçüler, bildiğimiz ölçüler. Aynı tüfek bende var. Netice belli.
Kral Arms Signature dört.
Şöyle bir yakından asaleti görünsün.
Öyle.
Evet. Kral hakkını veriyor. Saçma olarak bir deneme daha yapacağız. S dört dolusu yirmi sekiz gram power tap'a bir sıfır yedi S dört yetmiş bir namlu uzatma şokla atacağımız mesafe yüz on metreden aşağı değil. Arkadaşlar kimse mesafe polemiğine girmesin. Dünyanın yolunu gelip dünyanın yakıtını yakıp buraya kendimizi kazıklamak için şey değil. Yaptığımız çalışmaların neticesi budur. Hoşuna giden becerir, hoşuna gitmeyen sayfayı kapatır, başka sayfaya geçer. Atalım Tandoğan Bey.
Evet, karşı kıyıda beyaz taş var.
Uçuk kaçık bir. Evet, evet.
Oraya doğru.
Tamam. S dört yirmi sekiz gram yirmi kalibre. Yani rahatlıkla oradaki bir ördeğe falan alır.
Öyle saçmalar kesinlikle döküp serilerek gitmediği gibi hedefi de vurdu yani. Daha sol tarafa vurduğu saçmalar görünmüyor.
Grupman olarak süper.
Evet, bunlar bunlar bildiğim ve yıllardır neticesini güzel aldığım, avlaklarda kullandığım dolular olduğu için tüfek de aynı tüfek.
Yani bu mesafeden tüfek de aynı tüfek. <laughs> Dolu da aynı dolu.
O yüzden dolu da aynı ölçüler olunca kullanıcı değişiyor.
Sadece kullanıcı değişiyor.
Kullanıcı da silaha yabancı birisi değil. Yani netice mükemmel, kısa namlu da mükemmel çalışıyor altmış biri de bıldırcın avı için, cübbal, kara tavuk için ideal. Neyse, durduralım bakalım.
yirmi kalibre deyince kullanıcı arkadaşlarımızın şöyle yakın zamana kadar gerek dolumunda gerek kullanımında sıkıntı çektikleri bir sefer yerli fişeklerle kolay kolay bunlarla netice alamıyorsunuz. Avrupa fişekler malum. Bunlar için profesyonel bir şekle getirmeye özel çalışmalar, makinesinden tutun fişeklerine kadar, işte gaz, kullandığımız gaz siyale kadar neticelerini atışta görmeniz için bunları buraya ekledim. Zaman zaman mesafe veyahut olur olmaz polemikleriyle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar burada beş altı senelik bir yirmi kalibre aktif kullanıcısı olarak en ince ayrıntısına kadar makinesinden tutun dolusundan tüfeğin e, doluyla uyumuna kadar yine parçaların her türlüsünü imal edebildiğim şekilde en iyileştirilmiş şekliyle baştan sona da Tandoğan Bey sıfırdan başladı. Özel yapım tüfeği, özel yapım makinesi, özel yapım bir sürü parçaları ilerleyen zamanlarda ve kendisi Ankara'dan buraya motosikletiyle bin iki yüzlük B M W ile gelip maalesef bir gün bile kalmadı. Aşağı yukarı bir gündüze sığdırabildiğimiz kadar fişekleri doldurduk. Getirmiş olduğu malzemelerle ilk dolularını yaptı. Buradan atışa, sezon kapalı olduğu için bir arkadaşımızın özel arazisine gittik ki orayı sık sık kapalı sezonda atış poligonu gibi kullanabiliyoruz. üç bin dönümün üzerinde bir arazi arkadaşımız ve akrabalarına ait olduğu için orada kullanmış olduğumuz fişeklerin sesi bile kendilerinin özel arazisinden dışarı çıkmamaktadır. Zaman zaman hep o su kenarı diyorlar. E, dileyen dilediğini düşünebilir. yirmi kalibre ile ilgili geçmiş zamanda arkadaşlarımız çok sıkıntı çekiyordu. Dolumundan tutun, kurşunundan, ne bileyim e, grupmanından, tüfeğinden, eline hasbelkader beşinci el bir yirmi kalibre tüfek kullanan kişi dahi yirmi kalibre üzerine ileri geri konuşuyor, yorumlar yapıyor ya da bakıyorum adamda dolumla ilgili bir teşkilat yok. Piyasadaki falanca firmanın, filanca firmanın şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi yaptığımız çalışmalarda bulabildiğim, silmediğim bazı yazılarınızdan sezonda arkadaşımızın indirdiği domuzun yazıları, bunları da sizlerle paylaşıyorum. Yine videonun sonunda e, bu yalan yanlış eksik bilgilerden mağdur olan arkadaşlarımızın çeşitli yazılarından örnekler paylaşacağım. Dilerseniz videonun sonunda onları da pauzaya basarak okuyabilirsiniz. Buradaki emek yaklaşık Ocak ayından başlayarak bugüne kadar uzamış, özel yapım tüfeklerin siparişleri, kişiye özel üretilmesi, özel isteklerin üstüne tamamlanması. Bu tüfekte yaklaşık olarak e, sanıyorum on beş adet şok var. Performansını atış videolarında izlediniz. Tamamını videoyu alma imkanımız olmadı. E, benim atışlarım ve diğeri telefonun şarjı azizlik yaptı. Aynı zamanda ikimiz de farklı şeylerle zaman zaman meşguldük. Zaten neticesini bildiğimiz şeyleri de uzun uzun ekleme gereği duymadık. Yani özel çalışmalar bu sebeple yapılıyor. Performans için yapılıyor. yirmi kalibre bir tüfeğin neden çift namlu yapıldığı, altmış bir namlusu ne işe yarıyor? yetmiş bir namlusuyla neler yapılıyor? Bu konuda sizleri aydınlatmaya çalıştım. Ortamdaki bilgi kirliliği birçoğunuzu mağdur ediyor. Önüne gelen, eline birkaç demir parçası alan, dediğim gibi beşinci el bir tüfek bulan kişi, dün yirmi kalibre sahibi olan ileri geri yirmi kalibre üstüne bir şeyler yapıp hatta bize bulaşıp bir isim yapmaya çalışıyorlar. Bunları da fark eden sizlerin çeşitli tepkileri, bunların söylediğinden zarar görenleriniz, fikirleri, düşünceleri, bunların içerisinde çeşitli şahıslara çok ağır küfürler sarf edeniz var. Elbette onları burada sizlerle paylaşmıyorum. Bunlar da sizlerin düşünceleri. Sonuçta hayatta ne yaparsanız yapın, toplum yaptığınız her şeyin aynasıdır. Bizler avcıyız. Avcılara zarar veren her kitleyle mücadelemiz devam edecektir. Yaptığımız çalışmaların neticeleri bunlardır. Herhangi biriyle bir yarış değildir. İsteyen istediğini yapar. Daha iyisini yapana saygı duyarız. Fikir veririz, fikir alırız. Yani ülkemizde daha şuradan birkaç sene önceye kadar doğru düzgün kurşun bulunmazken bugün çok şey farklı, sebeplerini de sizler biliyorsunuz. Umarım burada yapmış olduğumuz çalışmaların gerçek avcı dostlarımıza faydası olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Dostça kalın.